Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün bu videoda ne yapacağız diye merak ediyorsanız artık tek silah challenge'ın son silahlarını oynayacağız. Biliyorsunuz ki sadece beylik silahları, hatta direkt Shorty ve Frenzy, bir de bıçak, Vandal ve Phantom kalmıştı. Sizlere sormuştum Vandal ve Phantom ayrıyetten video çekmemi istiyor musunuz diye. Tekrardan soruyorum. Eğer istiyorsanız bundan sonra onları da araya serpiştirerek böleceğim. En sona bıçağı saklayacağım. Bugün bu videoda çok sinir olduğum bir beylik silahını tercih edeceğim ve Shorty oynayacağım arkadaşlar. Edebimi şimdiden düzgün konuşarak sağlamaya çalışıyorum. Çünkü muhtemelen oynarken çok sinirleneceğim ve bazı kötü sözler söyleyebilirim gibi geliyor. Pompalı oynamayı hiç sevmiyorum. Neon'un elinde pompalı oynayanlardan ayrı bir nefret ediyorum. Çünkü ben Neon'un elinde pompalı oynayamıyorum. Sizi kıskanıyorum. Videoyu beğenin ve hadi acı çekmeye başlayalım. Yani neyle short oynayabilirim? Açıkçası bir smoke ajanı kullanıp smoke'un içine pusup short oynamak en mantıklısı.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Şöyle bir artısı var. Oyundaki en ucuz kredili silah olduğu için her tur oynayabileceğiz. O açıdan rahatız. Bıçak denememize gerek kalmayacak. Ama uzak mesafede hiçbir şey yapamıyoruz. Çoğunlukla tek mermide hiçbir şey yapamıyoruz. İki kişi çıktıklarında hiçbir şey yapamıyoruz. Bayağı zorlayacak. Rakiplerimizi yalnız tek başına ve iki mermiyi bildiğin kafalarına sokarak vurmamız gerekiyor. Reload süresinde ölmememiz gerekiyor. Zorlu bir challenge olacak. Umarım sakin kalabilirim oynarken. Yadigarlar yadigarı. Short'imizi çıkartalım. Birazcık anamıza avradımıza sövülecek biliyorum. Ne kadar short'inin fiyatı güncel? 300. Bir zamanlar 200 müydü? 250 miydi? Bence 200 kredi olmak için de çok güçlü bir silah ya. O zaman yani sudan ucuz tek atan silah oluyordu bildiğiniz. Nice.
Kolaydı.
Bir küfür yedim. Adam hala bana sövüyor. Ağlamayacaksın, oynayacaksın.
Sis atıyor. Tıkşın tıkşın.
Of. Line-up'a gitmiş, line-up'a. Ay line-up'a falan gitmemiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam nereden vurdu lan? Ödüm koptu.
Sakin.
Şu an tam kalkan artı shorty ile oynuyorum. Bu sefer bir tık daha side içine pusmayı planlıyorum. Biraz sonra beni beklerler çünkü burada. Biraz sonra beni beklerler ne ya? Bu el beni beklerler çünkü aynı yerde. Her el farklı bir yerden birini kıstırmamız lazım. Biraz gelmelerine müsaade edin.
Bomba dostum yolda.
Jet 110.
Ben buradan bir kişiyi çıkartırsam.
Gençleştim resmen.
Spike B'de.
Oh, pek yardım edemedim takıma ama.
Ya nasıl bir şerefsizsin ya.
Bu sefer midde bekleyeceğim.
Kanka karşı takım sana şunu dedi bak.
Wallah billah Alter, was ist das denn, Alter, ja?
Hani direkt bu.
Pompalamayı seven bir adam. Aşk olsun, ben kadınım.
Sen birine 64.
Hayır, hayır, hayır.
O bo.
Enti, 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 enti.
Tertemiz.
İyi denemiştim. Side içinde beklemeliydim belki de ya. Nerede pusabilirim? Nerede pusabilirim?
Taraf değiştirmeden önce ayakta kalan son oyuncu.
Hayda ben... Abi nasıl yapayım ki ya? Benim olduğum sayda gelmeleri lazım. Çok zor, çok zor.
Taraf değiştiriliyor.
Ama o aldığın kilde yaşadığın tatmin duygusu o kadar dolu ki.
Son sayı. Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Yani adam ne bileyim abi 3000 kredilik silahla çıkıyor karşına, sen 300 kredilik silahla adamın ağzına vuruyorsun bir tane.
Biri bunu alabilir mi? Için can alır.
Yani farklı bir zevk, anladınız mı? Yani açıklanamaz bir zevk.
Spike B'de ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Oğlum ya. Vallahi ben çok zevk aldım ya. Yani her ne kadar bir tık zorlansak da bence iyiydi. Abi MVP'yim. Takım biraz daha iyi olsa çok daha güzel şeyler yaşanabilirdi ya.
İyi misin? Burası. Ve biri daha gitti.
Var ya, aklı gitmiştir Raze'in, size o kadar diyorum. Beni orada o kadar beklemiyordu ki mal gibi pusmamı.
Hadi hadi hadi.
Ya bu arada ben short ile acayip zorlanacağım zannediyordum ama aptal derecede, hatta salakça güçlü değil mi? Bana mı böyle hissettiriyor bilmiyorum. Atakta bile yani adamların aklını alıyoruz. Raze buradan arkalayacak ve ben onu vuramayacağım çünkü çok uzaktan arkaladı. Çok uzaktan. Var ya, plan çok iyiydi. Adamı gafil de avladım. Çok güzel arkalıyorum ama baktı bana ya.
Taraf değiştiriliyor.
Baktı bana. Benim short oynadığımın farkındalar. Clove, ben de short'u çektim, beklesen. Abi yakalandım. Bir tık geride defans yapacağım. Raze'in sinirlerini bozdum. O bombayı çözme fake'i verirken vurmayacaktım ben o çocuğu.
Ghost var mı?
Açılmamı bekliyorsun Raze o shorty ile biliyorum ama açılmayacağım. Hayır! Hayır! Dönebilsem köşeyi Raze'i vururdum ya. Vururdum ya. Ama yine de iyi ilerledim.
Oğlum Claw Short ile Immo'ya kasıyor değil mi? Biliyorum işte oğlum. Bu adam piro.
Bir düşman kaldı.
Selam. Bye.
<laughs>
Hayır.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır! 120!
Hayır.
Şansa bak, şansa bak.
<laughs> Hayır! Vandal geldi elime. Bir an sıksam mı yoksa reload'a mı otursam bilemedim.
Vandalım da yok.
Ah, challenge'ı bozmak istemediğim için sırf böyle oldu ya. Yoksa var ya, hayatınızı şey yapıyorum da yapacak bir şey yok işte.
Oynamak istiyorsunuz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretmesin. O kadar bekledikten sonra çıktığım timing'e mi denk geldim ya?
Spike A'da düştü.
Ha, bıçak yedi o.
Bro.
Son 30 saniye.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Alır.
Var ya o kadar rahatsız ediciyim ki. Bizim takım da muhtemelen bana deli oluyor ama ben çok zevk alıyorum. Aşırı zevk alıyorum. Kalbim var ya ağzımda atıyor. Eli kaçıracağım mı yoksa alacağım mı diye düşünmekten.
Spike B'de düştü.
Ya hayır, diğer taraf gelmese. Phoenix var ya şu bu tarafa bakmak yerine side'ın girişini tutsa ölmezdim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana güvenmediniz ama ben bu maç Raze'in burnundan getirdim anasından emdiği sütü.
Saldıranlar kazandı.
Yine de iyi oynadım ya. Abi ben acaba Shorty ile çok iyi oynuyor olabilir miyim? Sadece soruyorum yani, bilemiyorum ama. Baksanıza ortalama çatışma skorum 2 kişiden iyi. Onlar bildiğiniz bütün silahlarla oynarken ben sadece Shorty oynadım bir de. Allah, ne oldu lan birden? Bu kadar çok XP. Of, 30 radyanit puanı aldım. Çok keyifliydi. Sadece Shorty oynuyor dediler. Shorty ile Immo'ya çıkmaya çalışıyor dediler. Ama Shorty ile kötü oynuyor diyemediler arkadaşlar. Anlanı ya, buradan geldi
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
herif.
Bir düşman kaldı.
Ama beyler ben plant'i kurana kadar herkes öldürürseniz pusup Shorty ile nasıl kill alayım?
Av başladı.
Ya öf, bu maç çok zor ya. Bu map bence pompalı oynamak için genel olarak zor bir map ya.
Çekilin yolumdan.
Yani pusabileceğim çok bir yer yok ve atakta artık anamız ağladı yani, hadi.
Tek tabanca.
Kazandım. Bu el olmadı ya. Bu el hiç kill alamıyorum. Bir önceki elde yaşadığım zevki yaşatmıyorlar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Hayır, hayır, piklemez, kaçıyor diye zannettim. Asla hiçbir yerden gelmiyorlar. Bu maç çok zorlanıyorum ya.
Ortada düşman görüldü.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Of, ikisi de fark etmedi ya, çok keyifliydi ya.
Savunucular kazandı.
Oğlum çok keyifli short ile kill almak ya. Hayatımda hiçbir şeyden bu kadar keyif almamış olabilirim yani. Bu pompalıyla kill almanın verdiği zevk başka hiçbir şeyde yok. Sadece kötü bir maçtı. Map kötüydü ya. Böyle daha dar split gibi mapler çok daha iş yapar yani. Saldırıda yine bir tık zor olacak. Ama takım baitleyerek halledeceğiz arkadaşlar. Siz siz olun, bunları dereceli de denemeyin. Takımınız çok okkalı küfür edebilir.
Duydun mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapabilecek bir şey yok. O bomba kıçımda patlasa çok fenaydı. En azından bir kill aldık, öyle düşünün. Jett nasıl şok olmuştur ha. Hiç beklemiyordu bence. Neyse, körümüz var. Omen daha iyi bir seçenek olabilir bence Clove'dan. Belki körleyip adamlara koşarız falan. Oğlum ben de Omen'ı oynuyorum.
Yerde.
Nice. Nice, çok iyi.
İnsan her gün for...
Oğlum Shorty çok güçlüymüş. Ben bunca zamandır niye oynamıyormuşum? Hiçbiri beklemiyormuş böyle Shorty ile pat pat çat çat dayak yemeyi.
Silah var.
Ben ne yapayım burada? <laughs> En azından giderken bir kişiyi daha götürdüm. Şuraya pusayım.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. <laughs>
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Of, o kadar keyifli ki. Allah'ım ağlayacağım. Zevkten dört köşeyim ya. Neden bunu daha önce çekmedik? Kafam gözüküyor mu? Kesin gözüküyor. Aa. Ananı. Ananı avradını ya.
Heal atsana, heal atsana.
İyileştiriyorum.
Var ya, hepsi A'ya koşuyor diye <laughs> çıktım. O da hiç odaklı değildi ama ben de kimseyi <laughs> beklemiyordum.
Omen sal sal. Omen. Sal lan sal, vurma vurma sal.
Oğlum adam vursam da zaten biz kazanıyoruz. Bombayı çözmediğim sürece kaybediyoruz ya zaten. Sal sal deyip duruyor adamı, niye vurmayayım? Al saldım. <laughs> Oğlum bana sövmeden nasıl durabiliyorlar? Hayır. Ah be, tam da kör olmuştu. Ah be. <laughs> Adam ne dedi? Report.
Geliyor.
Eli saldık ama maçı salmadık. Ortalama çatışma skorum bence sadece Shorty'ye göre çok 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 iyi. Bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani bu tek silah challenge'da herhalde 13-14 tane silah oynadık. Son 4-5 silahımız kaldı. Shorty kadar keyif aldığım bir şey yoktu. Ya acayip eğlenceliydi. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Böyle biraz daha bana küfretseler daha çok keyif alırdım, insanların sinirini bozuyorum diye. Ama yine de yeteri <laughs> kadar sinirlerini bozduğumu düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.